Peki gençler, gördüğümüz ilk konunun örneklerini çözelim beraber. Evet, ikinci videomuzdayız. İkinci videomuzda örneklerle başlayacağız. X elemanı reel sayı olmak üzere. Gençler tabi burada çözümleri var ama bu çözümler tabi herkeste var. Herkes de elinde mevcuttur. Artık tüm kaynakları, tüm videoları, tüm şeyleri elinizde mevcut. Ama tabi böyle okuyarak ederek gençler olmaz. Burada hazır biz varken, bunun amacı da zaten bu. Hazır biz varken, burada biz şeyken, yanınızdayken bunları anlatalım. Yoksa evet ben de biliyorum çözümlerine her taraftan ulaşabilirsin. Yıl artık milenyum çağındayız. Önemli olan zaten burası değil. Önemli olan benim burada da anlatırken söylediklerim size katkılarım olacaktır. Peki hep beraber o zaman bakalım. Soruya yoğunlaşın ve anlattıklarıma bakın gençler. X elemanı reel sayıların eksi 1'e soldan yaklaşması aşağıdaki gösterimlerden hangisiyle ifade edilir diyor. Gençler eksi 1'e soldan yaklaşmak ne demek? Eksi 1'den küçük yerlerden yaklaşmak demek değil mi? Yani eksi 3, eksi 2, eksi 1.9, eksi 1.8'den ne tarafa doğru? Eksi 1'e doğru. O zaman ben şunu şöyle mi ifade edebilirim? Eksi 1'in sol tarafı diye ifade ederim. Doğru mu? Eğer soldan değil de sağdan deseydi biz nasıl ifade ederdik gençler? Eksi 1'in sağ tarafı derdin. Tamam mıyız? Yani eksi 1'in sağ tarafı ne demek? Eksi 1'den büyük olan yerler demek. Yani eksi 0.7, eksi 0.8, eksi 0.9 diye ne yapardı? Eksi 1'e doğru gelirdi. O zaman cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. İkinci soru aslında çok gereksiz bir soru gençler. O yüzden ben bunu atlamak en mantıklısı diye düşünüyorum. Peki baktığımızda üçüncü soruya. Aşağıda fx fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Buna göre ifadenin sonuçları kaçtır diyor. Gençler sıfıra sağdan yaklaştığımıza dikkat edelim. Sıfır noktası burası mı? Peki sıfırın solu bu taraf. Sıfırın sağı bu taraf. Peki sıfıra ben sıfırdan büyük yerlerden sıfıra doğru yaklaşacağım sağdan. Peki gençler ben her zaman ne dedim? Çizgiler üzerine yani grafiğin eğri üzerine ya da doğrular üzerine gideceksin dedim. Peki sıfır noktası tam orasıysa, şurasıysa sıfırın sağ tarafı da o zaman burası olur mu gençler? O zaman görüntüsü nedir? Sıfırın sağdan yaklaştığında limit x sıfıra sağdan yaklaştığımızda fx ifadesi neye eşit? Eksi 3'e. Peki şuraya bakalım. Gençler 4'e ne taraftan diyor? Şu bir şeyimizi değiştirelim kalemimize. 4'e soldan yaklaşmak. Gençler 4 ifadesi neresi? 4 ifadesi budur. Doğru mu? 4'ün sağ tarafı bu taraf. 4'ün sol tarafı da bu taraf. 4'e soldan yaklaşacağız diyor ama grafik üzerinden her zaman yaklaşıyorduk. Doğru mu? O zaman gençler bakın grafik üzerinden şunu kapatayım. Grafik üzerinden sol taraftan yaklaştığımızda ne olur ifade? Evet, görüntüsü 5'e eşitmiş. O zaman ne diyorum? Limit x 4'e soldan giderken fx ifadesi neye eşitmiş gençler? 5'e. Peki En son ifademize baktığımızda gençler nerede diyor? 5'te diyor. Hocam 5 noktası yok. Kendimiz yaratacağız. 5'i şu şekilde yarattığımızda gençler ve yukarı doğru şu şekilde çektiğimizde dikkat et. Gençler şuranın içi dolu diye göstermesine gerek yoktur. Zaten düz çizgide şu şekilde düz çizgide her tarafın içi doludur zaten. Dolu olan çizgiler uç uça birleştirilmiş zaten. O zaman 5 noktasında içi kapalı zaten hocam kapalı olsa fark etmiyor muydu? Hayır, fark etmiyordu zaten. Limit olması için sağdan ve soldan limit değerlerinin birbirlerine eşit olması gerekiyordu hatırlarsan. Yani burası istersen açık istersen kapalı ama burada gençler kapalı. Niye? Çünkü sürekli çizgi var burada. Dikkat et, şöyle şekilde sürekli çizgi. Yani kapalı aslında. Peki dikkat et bakalım şuraya. Gençler 5'in sağ tarafından gel bak. 5'in sağ tarafından geldiğimizde görüntü neye eşit gençler? 6'ya. Peki 5'in sol tarafından geldiğimizde görüntüsü yine neye eşit? 6'ya. O zaman ne diyorum? Limit x 5'te fx fonksiyonu neye eşittir gençler? 6'ya eşittir. Doğru mu? Peki yani hatta şunu da belirteyim. Limit x 5'e sağdan giderken fx ve limit x 5'e soldan giderken fx değerleri 6 olduğundan bu noktada limit vardır ve x 5'e giderken fx değeri de neye eşittir? Pardon gençler, 6'ya eşittir. Tamam. O zaman baktığımızda ne bulduk? Eksi 3 bulduk, 5 bulduk ve 6 bulduk. Toplamları kaç yapar gençler? 8 yapar. Evet, devam edelim. Oo. Gençler şurada hepsi toplama değilmiş. Dikkat edin bakalım. Şurası sıfıra sağdan neydi? Eksi 3'tü değil mi? Yani şuranın eksi 3 artı. Dikkat et. Şurası eksi 3'tü. Ben hepsini toplam olarak yaptım ama toplam değilmiş. Bak burada bir fark varmış gençler. Ona dikkat edin. 4'e soldan geldiğimizde 4'ün solundan geldiğimizde şurası artı 5 eksi 5'e baktığımızda neydi? 6 mıydı? Ama eksi 6. Ben ona dikkat etmedim. Aman dikkat edin. Peki baktığımızda eksi 3 ile eksi 6'nın toplamı eksi 9. Gençler 5'le de topladığımızda cevabımız ne oldu burada? Eksi 4 oldu. Cevap D şıkkı. Tamam. Bayağı bir uzun anlatmışlar. Gerek yok. Peki. Devam ediyoruz çözümlere. Peki gençlik şuraya bir bakalım. Soruya bir bakalım. <clears throat> Ne diyoruz? Şöyle bir ben bir zoomlayayım soruya odaklanalım. Evet. Diyor ki fx fonksiyonlarının eksi 2, eksi 1, 1, 3 ve 4 apsisi noktalarında var olan limitlerinin toplamı. Demek ki kimilerin limitleri olmayabilir. Var olan limitlerin toplamı hangisidir? Gençler hatırlatma, bir noktada limitin olması için sağdan ve soldan limitlerin birbirlerine eşit olması gerekiyordu. Tanımlı ya da tanımsızlık bize herhangi bir ifade, herhangi bir şey fark etmiyordu.
Peki eksi 2'ye baktığımızda önce eksi 2'ye bakalım gençler. Bakın eksi 2 noktası burası mı? Eksi 2 noktasına dikkat et. Soldan baktığımızda yani eksi 2'den küçük değerlerden eksi 2'ye doğru geldiğimizde görüntü ne? 1. Ya da gençler hafif birazcık daha büyüteyim. Eksi 2'ye gençler bakın dikkat et. Sağdan geldiğimizde görüntümüz ne yine burada gençler 1'e mi? O zaman ne diyoruz? Bu noktada limit vardır. Yani ilk örnek olduğundan dolayı, ilk şey olduğundan dolayı şöyle yazayım. Eksi 2'ye sağdan fx limit x eksi 2'ye soldan fx değerleri kaç eşit? 1'e eşit ise limit x eksi 2'ye eksi 2 değerinde gençler eksi 2 noktasında limit değeri vardır ve 1'e eşittir. Demek ki ben bunun için kaç yazacağım gençler? Ben bu ifade için 1'e eşittir diyeceğim. O zaman şu yukarıya da limit değerlerini yazayım. Şurası 1. Artı. Gençler eksi 1'de peki var mı? Hadi eksi 1'e bir bakalım. Hemen. Şunları bir temizleyelim. Peki eksi 1'e baktığımızda dikkat et. Eksi 1 noktasında gençler eğri üzerinden bakın. Sol taraftan geldiğimizde görüntü 2 ve sağ taraftan geldiğimizde görüntü yine nedir? 2'dir, doğru mu? O yüzden vardır ve kaça eşittir gençler? 2'ye eşittir diyeceksin. Peki bir noktasında var mı? Gençler hadi bir noktasını inceleyelim. Bir noktasında dikkat et. Bakın soldan baktığımızda 1'e soldan geldiğimizde gençler limit x 1'e soldan geldiğinde fx değeri soldan geldiğinde fx değeri kaça eşit? 3'e. Limit x 1'e sağdan geldiğimizde bakın sağdan geldiğimizde bir noktasına sağdan geldiğimizde kaça eşit gençler? 4'e. Fx ifadesi 4'e eşit olduğundan dolayı ve birbirlerinden farklı olduğundan dolayı gençler burada yani limit x giderken 1 fx değerinde limit nedir gençler? Yoktur diyeceksiniz. Tamam mıyız? O yüzden burada limit yok. Devam edelim. 3'te peki var mı? Gençler 3 incelediğimizde bakın 3'e ben soldan geldiğimde limit değeri kaç? 1. Peki 3'e sağdan geldiğinde limit değeri kaç? Yine 1. O yüzden 3'teki limit değeri vardır ve 1'e eşittir diyeceğiz. Peki 4'te var mı? Hadi 4'e bir bakalım. Gençler şunları ben bir sileyim, temizleyeyim. Peki 4 ifadesine sağdan baktığımızda limit değeri kaça eşit burada? 1'e eşit. Peki dikkat et. Soldan baktığımızda 4'e soldan geldiğimizde limit değeri yine kaça eşit gençler? 1'e eşittir. Evet, limiti vardır ve 1'e eşittir. Bunları topladığımızda gençler cevabımız ne olur burada? 5 ifadesi buluruz. Toplamları istiyor değil mi? Yine şey yapmayalım. Aynen toplamları. Tamam. Cevabımız 5'miş. Peki aşağıda soru yok. Çözümü de bayağı bir anlatmışlar uzun uzun. İyi yapmışlar aslında. Açıklayıcı olmuş. Peki.
Buraya baktığımızda dikkatli dinle gençlik. Fonksiyonun grafiği için hangisi yanlıştır demiş. Yanlış istiyor bizden. Eksi 2'de limit yoktur diyor. Doğru mu? Bakalım. Limitin olmaması için sağdan ve soldan limitlerin birbirlerine eşit olmaması lazım. Peki eksi 2'ye baktığımızda eksi 2 noktası burası. Eksi 2'nin sol tarafından bak. Grafik üzerinden sol tarafından eksi 2'ye doğru geldiğimizde gençler. Evet gerçekten de burası 6 değeri. Yani limit x eksi 2'ye soldan baktığımızda değer 6'ya eşit. Peki sağdan geldiğimizde dikkat. Sağdan geldiğimizde görüntü nedir? Eksi 4'e eşittir değil mi? Eksi 2 için. Limit x eksi 2'ye sağdan geldiğimizde fx fonksiyonunda kaç eşit? Eksi 4'e eşit. Gençler bunlar birbirlerinden farklı olduğundan dolayı biz ne diyeceğiz? Limit x o da eşittir eksi 2'de limit yoktur diyeceğiz. Tamam mıyız? O zaman burası doğru. Peki B şıkkına baktığımızda 2'ye sağdan baktığımızda eksi 1'e eşittir diyor. Farklı bir kalem alalım. 2'ye sağdan baktığımızda gençler 2 burada. 2'nin ben sağ tarafına grafik üzerinden gittiğimde 2'nin sağ tarafından 2'ye doğru geldiğimizde görüntü niye eşit burada? Eksi 1'e eşittir. Evet o da diyor eksi 1. Doğru. Peki <clears throat> farklı bir kalem alalım. Şimdi ne diyor? 5'in sol tarafından baktığımızda diyor. Gençler 5'in sol tarafına baktığımızda dikkat et. 5'in sol tarafına baktığımızda şurası mı? Nereye doğru gidiyor 5'in sol tarafı? Evet görüntüsü eksi 5. Peki burada bak tanımsızlık var. Şöyle bir sileyim bak gör. Tanımsızlık var. Tanımsızlık bizim için bir anlam ifade etmiyordu. 5'in sol tarafından gittiğimizde görüntüsü eksi 5'ti. O zaman bu da doğrudur. Farklı bir kalem alalım. Gençler 5'e sağdan gittiğimizde görüntü acaba 4 mü? <clears throat> Gençler 5 noktası burası. 5'in sağ tarafından 5'e doğru geldiğimizde görüntü gerçekten de kaçmış? 4'e eşitmiş. O zaman bu da doğrudur. En son şuna bakalım. 0 noktasında limit acaba var mı? Çünkü sağdan soldan bak demiyor. Limit değeri 3 mü? Önce gençler baktığımızda limite limit x 0'a sağdan fx ve limit x 0'a soldan fx. Şimdi baktığımızda önce limitin olması için sağdan ve soldana bakmam lazım. Gençler 0 noktası burası. 0 noktasında farklı bir kalem alayım. Hangisini almadık? Siyah hiç almadık herhalde. Gençler 0 noktasında şurada 0 noktasında dikkat sağdan ve soldan gittiğimizde şurada bir değeri eşittir. 3'ten küçük bir değer ama bu. Hani D gibi bir değeri eşittir. Pozitif D gibi bir değeri eşit. O zaman 0'a sağdan baktığımızda D, 0'a soldan baktığımızda da D ve D, bu D sayısı 3'ten küçük pozitif bir sayıdır. Ama bize 3 demiş gençler. Cevabımız E şıkkı. Tamam mıyız? Başka da herhalde altlarında soru yok. Peki devam ediyoruz. <clears throat> Gençler baktığımızda şu soruya ne diyor bu soru? Hep beraber bir inceleyelim bakalım. Şekildeki grafik şekilde görülen fx fonksiyonu eksi 2, 0, 0, 1, 2, 4 noktalarındaki hangilerinde limiti bir gerçek sayıdır diyor. Yani bir reel sayıdır. Hani bakalım. Gençler önce limitinin olması lazım değil mi? Hani limitinin bir reel sayıya eşit olması için önce bir limit de olması lazım. Bakalım eksi 2 noktasında limitli mi? Gençler eksi 2 noktasına soldan baktığımızda 5 değerine veriyor ve eksi 2'ye sağdan geldiğimizde ne? 5 değerine denk geliyor. O zaman limit x giderken eksi 2'ye soldan fx ve limit x 2'ye sağdan giderken fx değeri kaç? 5 olduğundan limit x 2'de fonksiyonun limiti vardır ve bir gerçel sayı eşittir. Yani 5'e eşittir. O zaman eksi 2 var. Peki 0 var mı? Gençler 0'a baktığımızda farklı bir kalem alalım. 0'a baktığımızda bakın 0'ın sağ tarafından geldiğimde birazcık büyüteyim. 0'ın sağ tarafından geldiğimizde eksi 1'e, gençler 0'ın sol tarafından geldiğimizde de eksi 1'e eşittir. Doğru mu? O zaman nedir? 0'da da gençler limiti vardır ve eksi 1'e eşittir. Peki 1'de limiti var mı? Gençler 1'e baktığımızda şurayı kapatayım. 1'e baktığımızda dikkat et. Şurası 1 noktası. Gençler 1'in sağından baktığımızda limit değeri 4'e eşittir. 1'in solundan baktığımızda limit değeri de kaça eşit gençler? Eksi 3'e eşittir. Dikkat et, sağdan ve soldan limitler birbirlerinden farklı olduğundan dolayı gençler bir noktasında ne yoktur? Limit yoktur diyeceğiz. Yani baktığımızda ne demiştik az evvel? 1'e sağdan baktığımızda limit x 1'e sağdan baktığımızda dikkat değer kaçtı gençler? 4'tü ve limit x 1'e soldan baktığımızdaki değer kaçtı gençler? Eksi 3'tü. Bunlar birbirlerinden farklı olduğundan dolayı limit yoktur diyeceğiz. Peki 2'ye bakalım. Temizleyelim şurayı. Gençler 2'ye baktığımızda 2 değeri burası. Hemen görülüyor aslında. 2'nin solundan baktığımızda değer kaça eşit gençler? 1'e. 2'nin sağından 2'ye doğru geldiğimizde değer kaça eşittir? Görüntü dediğimiz y ifadesidir. Eksi 1'e eşit. Gençler 1 ile eşit değildir. Eksi 1 olduğundan sağdan ve soldan limitler birbirlerinden farklıdır. O yüzden burada bir limit değeri yoktur ki bir reel sayı eşit olsun dediğimizden dolayı ona bakmaya gerek bile yok. 4'e baktığımızda dikkat et. Şöyle bir temizleyelim. Gençler 4'e baktığımızda sağdan geldiğimizde görüntü niye eşittir? 0'a. Gençler soldan geldiğimizde görüntü yine niye eşittir? Neye eşittir? 0'a eşittir. O zaman sağdan ve soldan limitler birbirlerine eşit ve 0'dır. Ve bir gerçel sayıya eşittir. O zaman 4'te de var. O zaman eksi 2, 0 ve 4 diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. Evet, devam edelim. <clears throat> Gençler eksi 5'e 5 aralığında tanımlı. Şöyle bir görelim fonksiyonumuzu. Eksi 5'e 5 aralığında tanımlı y eşittir fx fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre hangisi doğrudur diyor. X o eşittir eksi 5'te sağdan limit yoktur diyor. Bu arada gençler bak bu fonksiyon tanımlı. Yani pardon farklı. Nerede tanımlı? Eksi 5'e 5 aralığında tanımlı. Bakın tanım aralığını kendisi bize söylemiş. Ondan dolayıdır ki gençler biz ne yapacağız? Hani sınırda limit farklıdır diyordum. Tam da ona bir örnek geldi. Peki eksi 5'e eksi 5'te sağdan limit yoktur diyor. Gençler bakalım eksi 5'te sağdan limit yok mu? Yo var ve kaça eşit? Eksi 4'e eşit. O yüzden limit x giderken eksi 5'e sağdan fx. Hatta şuna mı eşitti? Devam edeyim. X5'e fx değeri kaça eşitti gençler? Eksi 4'e eşitti. Hatta yeri gelmişken şunu da devam ettireyim. 5'e soldan limit var mı? Var. Kaça doğru geliyor? Kaça doğru görüntüsü kaç? Eksi 2. O zaman limit x giderken 5'e soldan fx değeri gençler limit x 5'e fx değeri kaça eşittir burada? Eksi 2'ye eşittir diyeceğiz. Tamam mıyız? Peki. Sağdan limit yoktur diyor. Hayır var. Hatta değeri de eksi 4'tür. 5'te x o eşittir 5'te sağdan limit vardır diyor. Hayır gençler bakın sağdan limit olması için şu çizginin devam etmesi lazımdı ki şöyle ben de sağdan bakayım. Bu çizginin sağ olmadığından dolayı sağdan limit vardır ifadesi yanlıştır. Soldan limit vardır. X o eşittir 5'te limiti bir gerçel sayı değildir. Nasıl gerçel sayı değil? Dikkat edersen bak 5'teki ifade bir gerçel sayı yani eksi 2 bulduk. Bu da yanlış bir ifade. Eksi 5'e 5 aralığında her noktada limiti vardır diyor. <clears throat> Gençler eğer elimizi kaldırmıyorsak, sürekli bir şekilde devam ettiriyorsak ya da şöyle baktığımızda bakın hep beraber inceleyelim. Şu sınır noktalarda limit var. Bunları biliyoruz artık. Peki aynı zamanda bak dikkat et. Her noktada var mı aynı zamanda bak dikkat. Hiç şey yapmadım, kaldırmadım. Her noktada var. Eğer şöyle olsaydı mesela kaldırsaydım şu şekilde kaldırsaydım elimi şu şekilde devam ettirseydim. Bak dikkat edersen bu noktada limit yoktur. Mesela şurası A olsun. Şurası FA görüntüsü olacak. Doğru mu? Ve şurası da gençler diğer bir parça olan F üstü A olacak. Tamam mı? Çünkü bu iki fonksiyon. O zaman bunun neydi? Sağdan ve soldan neydi? Limitler birbirlerine eşit yoktu ve limiti yoktur diyorduk. Eksi 5'e 5 aralığında her noktada limiti vardır ifadesi doğru bir ifadedir. X o eşittir eksi 5'te limiti yoktur diyor. Hayır limiti vardır ve eksi 4'e eşittir. Hatta gençler şurası 5 değil şurası eksi 5 olacak. Tamam mıyız? O zaman bu da doğru bir pardon yanlış bir ifadeydi. Cevabımız D şıkkı. Evet devam edelim.
Peki gençler, son iki sorumuz var. Son iki soruyu da hep beraber bir bakalım hadi. Şimdi dikkat et. Bana odaklan. Y eşittir fx fonksiyonu ile ilgili ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. Gençler fx fonksiyonu x eşittir a noktasına limitli ise tanımlı olmayabilir. Evet, tanımlı olmayabilir. Çünkü bak şunu gösterdik biz size. Birinci ifade için konuştuğumuzda gençler. Mesela şurada dikkat. Şurası ne noktası? A noktası olsun. Şurası da ne olsun? F A olsun. Hatta sayısal bir örnek verelim, daha güzel olur. Şurası 3 değeri olsun. Şurası da 5 değeri olsun. Şurası da fx fonksiyonu. Bakın bu soru tam ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzıdır. Dikkat et, fx fonksiyona baktığımızda sağdan baktığımızda fx fonksiyonu 3 noktasında limit x 3'e giderken fx değeri, soldan baktığımızda limit x 3'e soldan giderken fx değerleri birbirlerine eşit ve 5'tir. Ama bu noktada tanımlı mı? Yani f3 var mı? Yok. Demek ki gençler, fx fonksiyonu x eşittir a noktasına limiti var. Ama tanımlı da olmayabilirmiş. O zaman bu ifade doğru. Fx fonksiyonu x eşittir a noktasına tanımlı ise limitlidir diyor. Tanımlı ise limitlidir. Peki olmak zorunda mı? Zorunda mıyım? Bak şimdi ikinci maddeye baktığımızda gençler mesela şöyle bir örnek vereyim ben size. X ve Y olsun. Sayısal bir örneklerden devam edeceğim. Şurası da bizim fx fonksiyonumuz olsun. Hatta şu şekilde fx olsun. Şurası 3 noktası, şurası 5 noktası. Aynı zamanda şurası da atıyorum 6 noktası. Ama buranın içi dolu. Dikkat et. X eşittir A noktası tanımlı ise limitlidir diyor. Hatta ve hatta şöyle bir şey daha yapayım. Şöyle bir şey daha yapayım. Şunu pardon gençlik. Şöyle yazsak daha güzel olur. Şu şekilde yapsam. Şurası 3, şurası 5 ve şurası da 6. Burası bizim fx fonksiyonu. Dikkat edersen şu kısımda limit x 3'e soldan gittiğimizde, bakın soldan gittiğimizde fonksiyonun görüntüsü nedir? Fx'imizin görüntüsü 5'tir. Peki sağdan gittiğimizde 3'e sağdan gittiğimizde gençler görüntü niye eşittir? 6'dır. Peki Birbirlerinden farklı olduğundan dolayı limit nedir gençler? Limit x 3 değerinde evet yoktur diyeceğiz. Ama tanımlı mı? Evet tanımlı. Bana söyler misiniz f3'ün değerini? F3'ün değeri de kaçtır gençler? 5'e eşittir. Ha, demek ki A noktasına tanımlı olduğu halde limitle her zaman olmayabilirmiş. Peki fx fonksiyonunun limiti x'in bütün değerleri için sabit oluyorsa fx sabit fonksiyondur diyor. Evet, doğru bir ifade. Şimdi gençler şuraya baktığımızda dikkat et. Şu üçüncü maddeye baktığımızda eğer benim tüm ifade değerlerim, tüm değerlerim burada C gibi bir sabit ifadeyi gösteriyorsa, sabit sayıyı gösteriyorsa ve bu çizdiğimde bir fx sabit fonksiyonsa. Dikkat et. Buradaki tüm limit, şu aralıktaki tüm limit değerlerin görüntüleri her zaman kaçı gösterecek gençler? Her zaman C'yi gösterecektir. O zaman her zaman aynı ifadeyi gösteriyorsa fx'imiz gerçekten de nedir? Sabit fonksiyondur. Peki dördüncü ifade limit x a'ya giderken sağdan ve soldan limitler birbirlerine eşit ise fx fonksiyonu x eşittir a noktasında tanımsızdır diyor. Yo, bakın gençler, bunun en güzel örneği şu çizdiğim ikinci madde. Sağdan ve soldan burada limitler evet bunun dediği gibi yok. Doğru mu? Biri 5, diğeri 6. Ama bu noktada x eşittir a noktası tanımsız mı? Yo. 3 noktasında tanımsız mı gençler? Tamam, 3 noktasında limit yok ama 3 noktasında bu ifade tanımlıdır ve 5'e eşittir. O zaman her zaman doğru değildir diyeceğiz. Peki devam edelim. Fx fonksiyonu x eşittir a'daki değerleri ile bu noktadaki limit değerleri her zaman aynıdır diyor. Şimdi dikkat et. Bakın en güzel örnek yine ikinci madde gençler. Dikkat et bakın. Fx fonksiyonunun x eşittir a noktasındaki değeri, yani biz şu a'yı 3 yapalım. X eşittir 3 noktasındaki değeri nedir gençler? F3'tür değil mi? Doğru mu? Yani bize f3'ten bahsediyor. F3 değeri kaçtır? 5. Bu noktadaki limit değeri ile her zaman aynıdır diyor. Arkadaşım bu noktadaki limit değeri yok ki. Her zaman aynı olsun. Hatta keza şöyle de olabilirdi. Dikkat et. Bak 5. madde için söylüyorum. Mesela şöyle olsa ve şu da şöyle olsa. Şurası 3 olsun. Şurası 5 olsun. Ve şuranın görüntüsü 6 olsun. Tamam, bu noktada limit var mı? Evet, limit var. Yani limit x giderken 3'e fx, artık biz bunları biliyoruz diye kabul ediyorum. 5, yani 3 noktasında limit var ve 5. Peki f3 değeri kaça eşit? 6. Soru ne diyordu bize 5. madde? Fonksiyon x eşittir a'daki değeri, yani fa, yani f3'ü istiyor bizden 6. Bu noktadaki limit değeri her zaman aynıdır. Yo, bak her zaman aynı olmayabilirmiş. O zaman 5 ifadesi de yanlış oldu. O zaman cevabımız 1 ve 3 her zaman doğrudur. Cevap Bursa. Peki son sorudayız gençler. Bu ilk bölümün.
Burada da dersimizi şimdilik sonlandıracağız. Fx fonksiyonun grafiği yukarıda verilmiştir. Gx0 minimum değerleri şu şekilde tanıtmış. G4 değeri kaçtır diyor. Şimdi gençler bakın, G4'ü bulmak için x0 gördüğümüz yere ne yazacağız? X0 gördüğün yere 4 yazacaksın. Peki x0 gördüğün yere 4 yazarsan G4 değeri o da eşittir. Minimum F4, doğru mu? Limit x 4'e soldan giderken fx'i istiyor bizden. Peki devam edelim. Minimum f4 değeri gençler bakın limit değeri değildir. Nokta atışı yapmış. Yani 4 noktasının fonksiyondaki değerini sormuş. Limit değerini değil. Direkt F4'e bakalım. F4'e şimdi ben kaç diyeceğim? 3 mü diyeceğim? Yoksa içi dolu olanı mı alacağım? Gençler içi dolu olanı alıyorduk değil mi? O zaman F4 değeri kaça eşittir burada? F4 değeri 5'e eşittir. Yani ben F4 gördüğüm yere 5 yazacağım. Peki limit 4'e soldan giderkenki değeri kaçtır gençler? Bakın 4'e soldan gideyim. 4'ün sol tarafı burası. Eğri üzerinden gidecektim. 4'e soldan gittiğimizdeki değer kaçtır? 3'e eşittir. Peki gençler 5 ve 3 sayılarından 5 ve 3 sayılarından aslında bunu böyle göstermek yerine şu şekilde küme haline alması gerekiyordu. Çünkü sanki bize bir aralık ifade eder gibi olmuş. Neyse. Yani küme olarak gösterilse daha mantıklı. 5 ve 3 sayılarından hangisi en küçüktür? 3 en küçüktür gençler. Cevabımız C şıkkı. Evet gençler, bundan sonrası sizde. Konunun sonunda kaynağı olan arkadaşlarım konunun sonundaki örnekleri çözebilir. Yapamadıklarını bana atabilirler. Çok fazla yoğunluk olduğunda biliyorsunuz ki gecikebiliyorum. Haliyle beni mazur görün. Onun haricinde dediğim gibi inşallah buraya kadar anlayabilmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla dilim sürçtüğü ya da hata yaptığım yerler olduysa affola. Haliyle gençler uzaktan eğitimin bazı şeyleri var ama elimden geldiği kadarıyla anlamadığınız ya da çelişkide olabileceğiniz yerleri anlatmaya çalıştım. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. En kısa sürede bu videonun devamı gelecek. Görüşürüz.